Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sonunda patates hasadına başlıyoruz bugün. İlk başta tabii ki de şu taksiye gitmemiz gerekiyor. Ekipmanı alalım. Gerekli ekipman var biliyorsunuz. Onu almamız gerekiyorsa yapamıyoruz. Geldim buraya, B'ye bastım ticaret işine ve buradan ekim tarım aletlerinden şuradan patates hasadı bu var. otuz beş bine istersek daha büyüğü mevcut bunun. O da sıracı makinesi, patates hasat nerede bu? yüz otuz bine var. Ama seviyemiz yetmiyor tabii ki de. O yüzden ne yapacağız? Biz traktöre takılan patates hasat makinesini satın alalım. otuz beş bin. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki de bir tane de büyüğünden ama dördüncü seviye olan cinsten traktör alacağız. Mesela bunu alabiliyoruz. iki yüz on iki H P Landini veya da D yüz, D yüz alamıyoruz. Ee, Zetor var. Zetor'umuz var şu an. Zetor almak istemiyorum. yüz yirmi, yüz otuz dört. Linder. Linder ne lan? kırk yedi, altmış beş bin, elli dokuz bin, yüz altmış üç, iki yüz on iki. Landini. Yapacağı, yapacağı kadar bir şey yok. Hmm. Yapamayacağıymış lan. Yapacağı ne anası diyeyim. Yapmayacağı iş yok diyor. Ee, şunu alamıyoruz, bunu alamıyoruz. Bu var. Landini'yi alalım mı abi o zaman biz? altmış bin. Yani yapacak bir şey yok, alıyoruz. Hayırlı olsun. Yeni traktörümüz, yeni hasadımız, patates makinamız vesaire vesaire. Vay anasını. Traktörleri komple değiştireceğiz. Ne zaman değiştireceğiz bilmiyorum. Michelin lastikleriymiş. Landini. Oha lan. Gaza bastığın gibi uçuyor hemen. Ve çift çeker bir traktör tabii ki de. Yeni ekipmanlarımız hayırlı uğurlu olması dileğiyle ilk işimize başlayalım. Traktör içi de gayet güzel. Sağ sol temiz. Hmm. Fena değil değil mi? Destek olmak için yapmanız gereken şey biliyorsunuz. Sadece like atıp abone olmanız. Ve bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Bugün patates işini inşallah halledeceğiz. Uzun zamandır biliyorsunuz patates işiyle uğraşmadık. Yapamadık bir türlü patates işini. Yeni oluyor abi. Makine mi açılıyor? Evet. Açılmasın, tamam. Makineyi boşaltma gibi bir şey düşünelim Y'yi. Hız sabitleyiciymiş. Harita, onlar normal şeyler.
Makineyi aç diyeceğiz. Tamam. Patatesimiz tarlanın dışında değil mi? De basıp çalıştıracağız abi. Bu kadar basit. İlk tarlayı mecbur olarak kendimizin işlemesi gerekiyor. İşlemesi, işlememiz gerekiyor kendimizin. Yoksa patates kurudu mu diyeceğim. Aa, başta işçiymiş. Çalışıyor. Tamam. İşçi bitirdi işi bu arada. Eline sağlık. İşçi işi bitirmiş. Arkada patatesimiz duruyor. Traktör işi bitirdi diyor. Tamam. Sıkıntı değil. Sökme işini bir yapalım. Ee, römork gerekmezse e, römork gerekmezse yani kendi römorkumuzu da taşıyabiliyorsak orayı da patates ekeceğiz. F'ye basıyorum. Tek sıra mı söküyor lan bu? Yapma gözün yağını yiyeyim ben senin. Ee, iki sıra mı oluyor? İki sıra. F yap. İşçi sürmez bunu bu arada. Aa, sürüyormuş lan işçi direktmen. Patates hasadımıza başladık. İki sıra mı söküyor? Bir sıra mı? İki sıra herhalde bu. Şuradan şöyle F basıp. Evet dostlar, patates hasadımız gayet güzel gidiyor şu an. Tek sıkıntısı ne? Biraz e, zor iş. Makine büyük gerekiyor. Gerçekten büyük makine gerekiyor, yoksa bu iş bizi yorar. O yüzden buna J'ye basıyorum. beş yüz'e kabul ediyorum. Sen o işi hallet. Sevdim seni. Benim tuşlar niye gözükmüyor şu an? Tamam. Biz şimdi diğer traktörümüze geçelim. <clears throat> Bundan sonra işler böyle. Landini. Ee, yok şuna geçeceğiz biz, bu değil. Bak, traktör bölümünden mouse'u değiştirebiliyormuşuz. Vay anasını. Hani bölüm bölünmüş taptaki. Biz onu değiştirebiliyoruz istediğimiz gibi. Patates ekmem buraya. Evet, patatesin zor olduğunu gördüm. O yüzden patates ekeceğimi pek sanmıyorum.
Traktörle ne yapacağız? Patates hasadı bitiyor ya. O zaman e, patates taşımamız gerekiyor. Şunu şu yapsayım geri abi. He. Tamam. Ee, bunlar römorku takalım. Onun yanına götürelim. Belki o buna boşaltacaktır. Bir yere boşaltacaktır. Nereye boşaltacağını hiç bilmiyorum. İlk defa deniyorum bu arada bunu ben. Ee, ürün doluyken nereye boşaltır mesela? Sorusunun cevabını da almış oluruz bence. Eğer gelip buna boşaltırsa mükemmel olur. Patates neredeyse dolmuş. Bakalım burada görebiliyoruz mu lan ne bil yok, yazmıyor. Tarlayı da dümdüz ediyor ha. Geri geri geliyor. Orayı sökecek. Ha, anlaşıldı. Tamam, sök abi orayı sen. Biz de sana yaklaşalım şöyle bir. Toz dumana katıyor. Oğlum güzel de söküyor lan. Tarlaya bak hele. Tarla dümdüz oldu anasını satayım. Vallahi. İleriden niye dönmüyor ki bu acaba? Vardır bildiği. Hı. Ve şimdi V'den şey inceleyeceğim. Ee, bizim kullandığımız ekipman şu. Şey önemli bize. Mesafesi. <clears throat> on bir bin doluyormuş bu arada. Ee, yazmıyor ama. Boyu ne ya ne ya yazıyor. Hmm, yok yazmıyor. Yazma gibi durumu yok. Ha, buraya bitirdi şu an. Kafası karışan, kafası bu arada burada karışıyor büyük ihtimalle. Bitirdi burayı da. Tozun toprağını kaldırdı abi tarlanın.
Gayet güzel bir şey lan aslında. Bakar mısın abi makineye? Ha, bunun kamyonosu daha güzel olurdu. Ya bir de patates kaç para? O çok önemli bizim için. Geri geri gidersen sıkıntı. Neyse. Kafama davransın. Ee, bizdeki römorka yani şu bizim bu. Hmm, günlük yazmıyor. Patates diye bir şey yazmamışlar. Biz ne yapacaktık abi? Neye bakacaktık biz? Ben neye bakacağımı unuttum orada. Tam patatesi yapıyor. Patates sıkıntımız yok. İşçimiz hallediyor onu. Ben neye bakacaktım ki? Ha, patates kaç para? Ona bakacaktık. Tamam. E, ucuzmuş patates. Patatesten buğdayın farkı yok ki. Bak biber, domates bunlar. Biber çok pahalıymış. Biber. Tamam. Şöyle yapacağız o zaman. Ee, bunu buraya salacağım ben. <clears throat> Ben o seraya e, su götürüp biber yapacağız abi serada. Mantıklı değil mi? Biber çünkü pahalı. Madem pahalıysa biz de ekeriz abi. Güneş panelleri de bizim. Bizim mekan. Şuradan sol muydu sağ mıydı? Bakalım. Solda. Sağda mıydı lan yoksa? Evet sağdaymış. Harita niye gözükmüyor? Nerede oğlum bu su lan? İleride daha ya yanlış gelmişiz. Sağ diyeceğimiz yere sol demişiz. Şimdi patates deposu dolduğu zaman tam dediğim olay bu işte. Dolduğu zaman ne yapacak diyecektim. Ama içim temiz ki dolduğu zaman bize böyle uyarı verecekmiş. Biz gidip boşaltacakmışız. Dikkat diyor, ayı çıkabilir diyor. Çiftlikte. Çıkabilir, normal. Doldur bunu komple.
İyi ki buna para vermiyoruz. Buna da para versek bizim ciğerimiz yanar herhalde. Paramparça oluruz. Hmm, seramız bu seraydı doğru. E, yalnız bunu burada kullanmak istemiyorum yandan ama kullanacağız mecbur. Tamam. Şuradan bir in aşağıya, bunu bir bibere çevir domatesden. Tomatoyu. Ee, ekinleri değiştir. Ha, bin istiyor lan. Ben o bin isteyen harcasam burada içim gider. Al bunu buraya. Ben şuraya gideyim. Kasayı takayım. Onu boşaltayım. <clears throat> Tamam, uyarı verip durma yavrum. Geliyoruz işte. Ha, açmış bekliyormuş. Gayet güzel, tamam, mantıklı. Yani olması gereken de oydu herhalde. Bu alır mı acaba patatesi? Şimdi önemli olan konu bu. Alıyorum şu an. Hepsini alır mı? O meçhul. Alır. O on bir tondu, bu daha fazla. Tamam. Sen çalışmaya devam ediyor musun? Yavaş lan. Hı. Sakin ol yiğidim. Şimdi patatesini boşaltacağız silomuza. Patates silomuz neredeydi? Unuttum. Şurası, tamam, gördüm. Aslında boşaltmadan direkt satsak nasıl olur? Mantıklı olmaz mı? <clears throat> Biz yine o depoya boşaltalım ya, bakalım. İşin normal işi işini yapalım bir. Bozacak olan duruma gelirse satarız. Hmm, bura bizim değilmiş. Kaç bin? beş binmiş. Al abi burayı. Sıfırdan bir yer aşağı mı dökülür büyük ihtimalle buraya da.
Hmm, dökmüyor. Geri geri mi gelecek buraya? Şöyle yanaşsak nasıl olacak? Evet böyleymiş, doğru. Boşalt. Patates nereye gitti? Ha, içerideymiş. Az bir şey gözüküyor şu nokta gibi, biliyor musunuz? Tam o oluyor. Şimdi gidelim. Diğer ürünümüzü de alalım. Birazdan dolar o çünkü. Daha sonra ne yapacağız? Tavuk işini büyüteceğiz. Full kümesleri alıp yükselteceğiz. İnek işini aynı şekilde yükselteceğiz. Maksimum yapacağız. Parayı kazandık abi, her şeyi yükselteceğiz. Her şey bittiği zaman da final, efendi finalimizi yapacağız. O doldursun abi deposunu daha. Onunla işimiz yok bizim şu an. Otomatik kapı açık. Senin yüzde üç mü doluyorsun sen? yüzde üç dolu buğday. Bir bakalım ya. Biz ne kadar ürün toplamışız. Ne kadara satabiliyoruz. Patates diyelim bir buradan. Sat desek. iki K. üç K'da bir depoda. Bir depo dediğimiz tarlanın altıda yedi bir falan yapıyor. Yani üç yedi yirmi bir. yirmi bir bin para olursa buradan gerçekten çok güzel olur. Patates tarlası sürekli yaparım. İşçiye veririm. İşçi temizler abi, işimiz kolay olur. Bize aslında hızlı para lazım. Hızlı para nerede abi? Hayvancılıkta diye düşünüyorum. Yani şuradan biz bir tane araç mağazasından, taşımacılıktan e, şunu alabiliyoruz abi. Kapasitesi gayet güzel. Hızı da bence gayet güzel. Bu seksen altı bin, bizdeki otuz bin anasını satayım. Bunu aldığımız zaman ürünleri rahat rahat doldururuz biz buna. Ondan sonra kamyonet geçiyoruz sen. otuz bin, otuz beş bin para aynı neredeyse. otuz bin de olmaz zaten ya. Onun hikaye o. Ya da sadece tavşan işi de yapabiliriz. Tavşanlar olduğu yerden aslında hiçbir şey yapmıyoruz. Olduğumuz yerden satıyoruz, gönderiyoruz. Hani mantıklı düşünsek o da oluyor. Bekleyelim şu bitsin patates bir. Bizim patates yeni depoyu doldurdu. altı depo falan çıkacak ya, tam düşündüğün gibi.
Bana benim son zorla zorla. Kamyonet ürün taşıyor mu? Aklımdaki tek soru bu. Eğer kamyonet bir ürün taşıyorsa, yani patates vesaire, düşünmeden hemen hızlı bir şekilde alacağım. Ama ve lakin taşımıyorsa sıkıntı. Çünkü ben mesela bu arada ürünü bununla gitmek satmak istemiyorum. Çünkü traktörün hızı yavaş. Biliyorsunuz ki. Gitmesi zor. Kasanın yani römorkun kapasitesi az. Boşalttı yüzde altı. Biz bir an önce bakmamız lazım o römorka şey dorsaya. Eğer ki taşıyorsa işimize gelir. Taşımıyorsa abi işimiz biraz yaş. Yani ileriki zamanlara bırakırız diye düşünüyorum. Şu anki zamanda alma gibi durumumuz bence olmaz. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Yani mantıken siz de aynı düşünüyorsunuzdur. Bakmakta fayda var. <clears throat> Ekin ve diğer malların nakliyesinde kullanılıyormuş. He bak. O taşıyor yani. Gübrelerin taşınması için. Ekin ve malların. Paketlenmiş malların. Paket mi palet mi? Hareket. Çekici kamyon içinde doğru alacağız. He. Yani bunu almamız gerekiyor. Anladığım kadarıyla. Bizde neyse o. Orada gidip seksen bin alırız. Bizim aracımız nerede hatta? Oradaydı değil mi? Bir gidip bakalım.
Ee, merhaba kardeşcağızım. Sen şu taşımadan şunu bir bize versen yetmiş K'ya. Yani gerçekten işimize yarar diye düşündüğüm bir ürün ve aldım. Elim birden çarptı. Kendi aracımızı satsan ya. <clears throat> Aracın üstüne sürücü satılıyor galiba. Bakalım kamyonetin hızı nasıl? Ne kadar hızlı gidiyoruz? D A F kamyonet. Evet, gayet şu an fena değil. Direksiyon hakimiyeti de gayet güzel. elli falan yaparsan iyi. Yani <clears throat> kırk beş falan. Şimdi bunu yapacağız? Patates bittiği zaman hepsini yükleyip tek seferde satmak için kullanacağız abi bunu. Çok işimize yarayacak yani anlayacağınız. Tek bir olay vardı. Bundan gübre taşınıyor mu? Olay bu. Eğer gübre taşınıyorsa gayet güzel işimize yarar. Taşınmıyor. Of. Sıkıntı. O sıkıntı. Keşke taşınsaydı. Kötü oldu. O bir de olsun. Ondan bakalım. Buna direkt aktarırsak bunu aktaralım. Ee, artık gübre taşımak için de bilmiyorum ne kullanacağız. Yani şu araç gübrenin içinde gübre taşıyormuş. Tamam, gübreyi bunlar taşıyor sadece. Başka bir şey taşımıyor. Hepsinin kapasitesi aynı, sadece hızlar değişik. Çekici kamyonlarından çekici dorsesi nerede abi? Buradaymış. Ee, meyve sebze kutularını taşımak için mükemmeldir. İşte bak bu. Bize bundan lazım. Bu ne lan? Ha. Traktöre takmak içinmiş. Tamam. Bu da işimize. Tamam. Bunları alacağız ya. Zamanla hepsini alacağız herhalde. Biz öyle gözüküyor. Yine kamyonetimizi şöyle koyalım.
Yaklaşayım mı abi? Dolmuş. Ee, doldu doluyor. Sen üçüncü. bir iki aldık. Üçüncü yok lan. iki aldık. Üçüncü doğru. Üçüncü alacağız. Üç de oradan çıkar. altı tane. Yani altmış yetmiş ton falan çıkıyor. O da yetmiş bin ise otuz beş bin para yapar. İyi para abi. Nereden baksak şu patates sökücünün parası çıkıyor içinden. Yaklaştığın zaman açacak mı bu kapağı? Depo dolu. Bekleyelim. Bilmiyor. Ama geri geri yanaşsak oluyormuş. Çok güzel abi. Gayet de güzel oldu bence, değil mi? Tamam, teşekkür ediyorum. on bir bunun hepsini doldurmuyor tabii ki de. otuz beş de olacak. Allah dur. Yani üç kasa bir yapıyor. Tabii. Gelelim abi geri geri şöyle. Tamamdır. Çok güzel oldu bu arada bu ha. Ne kadar güzel oldu değil mi? İçeri girmiyor. yüzde dokuz. Evet. Gayet de güzel gidiyoruz şu an. Herhangi bir engelimiz kalmadı. Para konusunu kredilerle çözdük ama gün geçtikçe kredi girecek bir, bir şey bir yerlerden. Farkındayım. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın dostlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.